Bozkır'da zaman farklı akar ağalar. Bulutlar hızlı geçer. Atlar dolu dizgin koşar bir hiçliğin ortasında. Karınca katarı gibi geçen trenler. Yetişemedim. Hızla gelip geçtiler. Ama hayat, hayat yavaştır buralarda. Zaman yavaş geçer. Tıpkı yaralarımız gibi kolay kolay iyileşmeyen, kabuk bağlamayan yaralarımız gibi. Geçmesi en uzun sürense kendimize açtığımız yaralarımızdır. Dedem Ciritçi Abdullah'ın bir lafı var. İnsanoğlunun hamuru iyilikse mayası tercihleridir der. Bunu anlamam çok uzun yıllarımı aldı. Enseme vura vura öğretti hayat. Ne yapmaya çalışırsan çalış, ne olmak istersen iste, sen tercihlerin kadarsın. Bazen kendi tercihlerin, bazen de başkalarının tercihleri kadar. İnsanı en çok acıtan da budur galiba. Tamir etmeye çalıştıkça daha çok kanar çünkü. Kanadıkça daha çok acır. Acıdıkça daha çok büyür. Ben Veysel. Kaportacı Veysel. Şu hayatta ne öğrendin derseniz, kurcalamamayı öğrendim bir tek. Hayatı fazla kurcalamayacaksın. Yoksa yenilirsin duygularına. Yaraların kabuk bağlamaz, kurcaladıkça yeniden kanar. Ama bazı yaralar vardır, kurcalasan da kanar, kurcalamasan da. İnsan tercihlerinden ibarettir. Demiştim ya hani, bütün bu tercihlerin köküne kıran girsin. Ben hayatım boyunca bu tercihlerin bedelini ödedim. Hayatımla ödedim, hayallerimle ödedim. Ama deseniz ki pişman mısın? Zerrece pişman değilim. Bir kere daha dünyaya gelsem yine aynı hataları yaparım. Çünkü bu köküne kibrit suyu döktüğümün dünyasında bir tek kıymetli şey var. Muhabbet, muhabbet. İlle de muhabbet. Dedemin dediği gibi muhabbetten hasıl oldu bu dünya. Vesselam.